Hepinize merhaba. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski de İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu da yaklaşan Amerikan seçimlerinden azami yararlanmak için çeşitli hamleler sergiliyorlar. Zelenski bu amaçla adına ZaferPlanı dediği bir plan açıkladı. 5 maddeden oluşan, 3 de gizli eki olan bu plan içeriği itibariyle elbette bir zafer planı değil ama Ukrayna'yı mahvetme planı. Zelenski'nin planını açıklaması elbette sadece yaklaşan Amerikan seçimlerinden yararlanmak amaçlı değil. Bir de Avrupa'da yükselen artık barış masası kurulmalı seslerini bastırma amacı var. O sesler yükselirken Zelenski bir zafer planı açıklayarak Amerika, İngiltere'nin hani şu son Ukraynalı kalana kadar uzun savaş dediğimiz stratejisi var ya, işte onu sürdüreceğini ortaya koyuyor ve böylece barış seslerini boşa düşürmeye çalışıyor. Nedir bu 5 maddeli plan derseniz, Zelenski'nin zafer planının 5 maddesi şöyle. 1. Birinci maddede NATO üyeliği konusu var. Diyor ki Ukrayna'nın NATO'ya şartsız davet edilmesi gerekir. İkincisi savunmayla ilgili, diyor ki savaşı Moskova kapılarına kadar götürebilmek için daha fazla silah sağlanması ve verilen silahların kullanımına dair tüm kısıtlamaların kaldırılması. Müttefiklerle ortak savunma anlaşmaları yapılması. Üçüncüsü caydırıcılıkla ilgili, Ukrayna'da nükleer olmayan bir stratejik caydırıcılık paketi oluşturulmasını istiyor. Dördüncüsü stratejik ekonomik potansiyel. Diyor ki lityum, titanyum gibi kritik Ukrayna madenlerinin Amerika ve Avrupa Birliği ile ortak kullanımı ve enerji üretimi konusunda özel anlaşmalar yapılması. Beşinci madde ise hani zaferi kazandı, savaş sonrası döneme ilişkin olan bir madde. Orada da şu var: Ukrayna savaş sonrasında Avrupa'nın güvenliğinde kritik rol oynayacak. Ukrayna savaşa her an hazır bir ordu ile Avrupa'yı koruyacak. Hatta Avrupa'daki bazı Amerikan güçlerinin yerini de Ukrayna birlikleri alacak. Planı bu. Evet, bu plandan, bu saydığım maddelerden de görüleceği üzere bu plan bir zafer planı değil. Savaşı uzatma planı. Dahası NATO'yu Rusya ile doğrudan çatışmaya itme planıdır. Ukrayna halkını felakete götürme planıdır ve Ukrayna'yı mahvetme planıdır. Dahası Zelenski aynı zamanda bu plan ile Ukrayna'yı doğrudan Amerika ve Avrupa'ya peşkeş çekmektedir. Ukrayna'nın değerli madenlerini, doğal kaynaklarını Washington ve Brüksel'e pazarlamaktadır. Hatta basına yansıyan gizli eklere göre pazarlamaktan öte yönetim ve mülkiyetini de tamamen Batılılara vermektedir. Ukraynalıları aynı zamanda zengin Avrupa'nın jandarması ve bekçisi yapmak istemektedir.
Zelenski'nin NATO'yu doğrudan, tabii NATO savaşın zaten içinde ama hani resmi olarak doğrudan Rusya ile savaşa iten bu tutumu elbette Avrupa'da NATO üyesi örneğin Macaristan başta olmak üzere birçok ülkeden onay alamayacaktır. Ancak iç politikada sıkışan Macron örneğin, Macron yönetimi için işte üzerinde iç politikaya ayar vermeye yönelik bir dış politika alanı oluşturması nedeniyle hemen ilgi çekmiş durumda. Nitekim Fransa'nın Avrupa işlerinden sorumlu bakanı Benjamin Haddad, Parisien gazetesine verdiği demeçte Ukrayna'nın NATO'ya davet edilebilmesi için Paris'in ortaklarını, NATO üyelerini ikna etmeye çalıştığını açıkladı. Evet, asıl vahimi de ne biliyor musunuz? Zelenski'nin Avrupalılara bir de şantaj yapması. Zelenski NATO üyelerine sesleniyor ve diyor ki Ukrayna NATO'ya kabul edilmezse nükleer silah geliştireceğim. Yani Avrupa'yı boydan boya tamamen yangın yerine çevirmeyle de tehdit etmiş oluyor. Evet, sonuç olarak ortada bir adı ZaferPlanı olan ama işte gördüğünüz gibi planın içeriğinden de bunun bir zafer planıyla alakası değil, Amerikan stratejisini sürdürme planı ve bu yolla da Ukrayna'yı mahvetme planı olduğu ortada. Ha diyelim ki bu plan uygulanırsa, bazı maddeleri bile uygulanırsa ne olur? Aslında bir devlet başkanının emperyalist ülkelerin çıkarları uğruna halkını ve ülkesini nasıl mahvettiğinin 21. yüzyıldaki örneği olarak tarihe geçer. Ama bir de şu var tabii, bir halkın da hani 20. yüzyıldaki örneklerden hiç ders çıkarmadığının göstergesi olacaktır. Aynı zamanda bunun da altını çizmiş olalım. Evet, bugün Zelenski'nin Ukrayna'yı mahvetme planını konuştuk. Dünyada akil liderlerin sayısının gittikçe azaldığı bir durum var ne yazık ki. Ciddi devlet adamı profili ister savunduğunuz ideoloji içinde olsun, ister karşıt ideoloji içerisinde olsun, dünyanın her tarafında gittikçe azalıyor. Öyle liderler var ki 1950'lerin 60'ların ciddi devlet adamı liderlerini aratacak özellikle Batı'da özellikle tamamen lider erozyonu yaşanıyor. Bunun altını önemli çizelim. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in ya da Rusya Devlet Başkanı Putin ya da onun Dışişleri Bakanı Lavrov'un devlet adamlığı çizgisini neredeyse Batı'da görecek durum yok. İşte Macron'lar, öncesinde Sarkozy'ler, hatırlayın Berlusconi'ler, Bush'lar, bir takım oyuncaklardan düşen o Amerikan başkanları, Trump'lar, Biden'lar, hakikaten devlet adamı erozyonu yaşıyor Batı.
Belki de en son ciddi devlet adamı, devlet insanı Merkel de Almanya'nın, Scholz da o boşluğu dolduramadı. Almanya'da da bir erime var. Bunun altını çizelim ve Zelenski'nin ülkesini nasıl mahvettiğini de ne acı işte 2 yıldır yaşıyoruz. Bu planla da yaşamaya devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.